Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın geyik oynuyoruz. Haydi o zaman başlayalım. Arkadaşlar bu arada bazı yerlerde gizli gizli silahlar varmış. Yani bir tek güçsüz silah yokmuş. Hemencecik tüm hepsini bulup geliyorum. Birisi zaten şurada. Ben neden zaten dedim. Birisi de şurada. Şu ninja kulesinin üstünde şurada. Hoppala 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 hoppala. Haydi. Haydi. Haydi gidebilirim. Düşebilirim. Bu arada direkt tüm silahları topladıktan sonra final boss'la dövüşeceğim. Yani o final boss'un içinden geçeceğim bugün. Sürekli ona gelemiyordum. Sinirim bozuldu. Neyse. Başka yerde bir silah var mıydı? Şunu şey yapalım. Heh. Burada vardı zaten silah. Buraya geç. Evet, ilk 3 silahı güzelce aldık. Sadece AK-47 ile tamam, bir tek AK-47 kaldı. Tamam. Lan bende zaten vardı ondan. Bana artık anahtar lazım değil. Bana anahtar lazım değil. Haydi. Bakın lütfen. Yok. Lan bana AK-47 verin. Neyse. Savaşmaya gerek yok bunlarla. Zaten 2 dakikada ölürler. Bakın. Direkt öldüler zaten. Siz ölüyorsunuz mu? Yok. İnşallah bir sonraki güncellemede sizi de öldürebilirim. Canım istiyor. Lan yeter, bana artık şu anahtarları vermeyin. Anahtar vermeyin ya. Oğlum. Şu AK'yi de verin de kurtulam. Neyse, ben bunu hele bir bulayım da geleyim ya. Evet, tüm hepsini aldım şu anda. Ama az önce de öldümdü. Yani keşke o ayıyla savaşa girmeseydim. Neyse. Hadi başlayalım. Neredeydi lan o? Ulan şimdi koalaya mağalaya falan çarparız. İçimizden geçer. Ve evet, işte o A yeri. Ne yapacaksın kardeş?
Hı, tamam. Ne yapmaya çalışıyorsun yani? Oğlum. Lan koyun. Oğlum koyunları eziyet çektirme lan köpek. Kara ismi ne? Dokko mu? Lan ulan Dokko, işini bitireceğim. O koyunları eziyet çektirmeyecektin. Koyunları direkten öldüreceğim bu sefer. Oy. Lan beni nasıl öldürürsün lan sen? Hoppala. Hayır. Oğlum ben bunu normalde çok kolayca yenebilirim. Çünkü ben de tüm... Aha. İşin şimdi bitti Dokko. Dokko işin şimdi bitti. Dokko. Yapma Dokko. İşini bitirecektim. Anam. Güzelce de vurdum. Lan balık geldi. Ve evet yeniden tüm şeylerimi oldum. Ve bu sefer onun içinden geçeceğim. <laughs> Acaba şunu da alsam mı? Neyse. Burayı zaten geçelim. Çünkü zaten biliyoruz dönüştüğünü. Koyunlara eziyet çektiriyor bu Dokko. Dokko işim bitti. Ay. Pardon ya, işim bitmediydi. Şu ayaklarından vuracağım. Canın neden azalmıyor? Canın neden azalmıyor? Sen bana onu söyle. Canın neden azalmıyor? Koyun demek ki kollarından vuracağız. Tamam, kollarına vuracağım. Kollarından vuracağım. Ay. Oğlum. Çok kötü lan bu. Eyvah, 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 eyvah. Yapma Dokko. Dokko, bu şehri düşünüyorsan yapma. Yoksa bu şehir için benim ölmem mi lazım? Ha, şunu artık açmanın zamanı geldi. Oha, patladı. Demek ki o geyik olan yere basacağız. Yoksa bu Dokko işimizi bitiriyor. Oy. Ulan bayağı da güzel de vurdun. Aa, tamam lan. Bir kere güzel vurdun dedik de. Bu kadar da kötü vurmadın. Lan. Lan bana öyle saldırma. Bak döverim seni. Döverim. Bu dünya sadece geyiğin olacak. Anladın? Gel buraya. Gel bana bak. Ulan sana. Pardon.
Risk almayacağım. Risk almayacağım. Oh tamam. Şimdi işini bitirebilirim. Hayır. Heh, tamam şuna da şey vuralım bir tane. Ana zaten. Aha. Tamam yaptık. O ne? O ne? O ne? O ne? Lan şimdi de köpekle mi savaşacağız? Dokko işim bitti Dokko. Haydi çabuk olun. Çabuk olun. Geliyor mu lan o? Hayır. Öldü. Öldü. Vallahi öldü. Dokka. Dokko. O dilini. Neyse gel lan seni taşıyacağım. Şurada bir tane köpek resmi gördüm de ona koyacağım. Lan oğlum ben bunu koyayım da gel. Tamam artık açıldı. Lan Dokko nereye gittin? Neyse artık açıldı. Ve bundan sonra geyiğimiz Future World'dan devam edecek. Neyse arkadaşlar bu videomuzda burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videoda görüşmek üzere, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Gelin.